Gidiyoruz. Anne lütfen bizi kovma. Kovacağım çocuklar. Yürü gidin. Gel. Anne lütfen kovma. Neyse biz kıyafet falan çalarız. Biz çok yaramazız. Polis bizi duydu. Kaç. Kaç. Polis bizi duydu.
Kaç. Ben şey alacağım.
Dur. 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 Tık tık tık. Anne şurada bir şey unutmuştum. Anne şurada bir şey unuttum. Ne unuttun ya? Ha, kaç.
Kaç.
Dur arkadaşım. Sen skuterını almış olabilirsin ama ben motor aldım. Gel motora binelim.
Yok yok, ben bunu da
Hayır aşkım bu. Ay aşkım diyorum. Hayır, hayır kardeşim. Bu daha hızlı lütfen.
Bak bu daha hızlı.
Gel yarış yapalım. Gel. Buradan.
Ben geldim.
Eğer bak kazanırsan benim motoruma bineceksin ha.
Dur. Binemedim.
Arkaya bin. Şöyle arkaya bineceksin.
Bindim.
Nereye git? Kardeşim ilk önce bu kıyafetler yer eskimeye başladı. Kıyafet çalmaya gidelim mi?
Gidelim.
Bazı dükkanlar kapanmış. Ama hiç durmamam gerekiyor. Çünkü durursam ayağım yetmez. Ayağım yetmez ve düşerim. Motoru böyle yere koyarak inmem gerekiyor. Gücüm yeter. Nerede?
Aşk. Bu arada pırtladım ben.
De. Aşkım motor düştü. Şöyle koyalım.
Aşkım neredesin?
Gel aşkım aşkım aşkım.
Geldim.
Pardon kardeşim. Bak buraya. Aşkım buraya basarak seçebilirsin ama aşkım. Ay ya kardeş. Pardon aşkım.
Ben buradan.
Küçüğüz ama biz sevgiliyiz. Bak burada kış kıyafetleri var. Gel aşkım.
Geldim.
Buraya bas. Buraya basarak seç.
Dur bir dakika.
Yerine duramadım aslında. Nasıl yapayım? Ayağını tarak
Dur bir dakika aşkım.
Aşkım şu an sahibi yok galiba, bir yere gitti.
Bunu aldım aşkım, ben böyleyim.
Sen de bir tarz olmuşsun ha. Aşkım sahibi gel. Ah, polise şikayet edeceğim sizi. Gelin buraya. Aşkım.
Anne.
Gelin buraya, sizi bu sopayla döveceğim.
Bir dakika. Bir dakika.
Dur aşkım arayayım. Bip bip.
Aşkım beni bekle.
Aşkım bir şey diyeceğim.
Ne?
Ya sen şeyin oraya gel. Uçak yerinin oraya. Uçağa gizlice binelim mi?
Neden? Uçak. Uçak.
Uçak yerinin oradayım ben. Şimdi park edeyim motoru. Bip.
Neredesin?
Para da artık bir sürü.
Neredesin?
Motoru park ettik. Tabii ki de motorla bineceğim.
Bir dakika Feyza ya. Sen kimsin?
Aşkım.
Ne? Geliyorum dur. Dur. Neredesin? Şurada, şuradasın. Buradaydın. Evlerin bir yerdeydi.
Aşkım sen neredesin?
Ben şu kıyafetçinin yanındaydım.
Heh. Aşkım bak bu kırmızı motor benim aşkım. Gel.
Hani gördüm.
Takip et beni.
Aşkım ben de scooter aldım.
Tamam aşkım. Keşke evden kovulmasaydık.
Geldim. Şöyle ben...
Oğlum, aşkım niye buraya biniyorsun? Aşkım hadi gel.
Neden arkadaşlık isteği attın bana?
Gel aşkım.
Geldim.
Aşkım şuradan şeylerimizi al. Ben para hemen şuradan alayım. Tamam paramızı verdim. Gel aşkım. Aşkım hatta gel motorla binelim mi? Yaramazlık yapalım.
Aşkım bir dakika.
Sonuçta yaramaz çocuklarız.
Evet.
Ben motorla bineceğim aşkım.
Bir dakika ben geliyorum. Bir dakika.
Hey ne yapıyorsunuz çocuklar? Sana para verdim. Tamam. Au, bunlar beni kandırdı. Sığmıyor lan motor. Motor.
Aşkım inmemiz lazım.
Neyse tamam gel aşkım. Aşkım gel.
Hı. Şimdi burada gitgide büyümüşüz. Tamam mı? Sen de boyunu çok kısalt.
Bir yıl sonra. Aşkım artık ben 31 yaşına geldim sen.
Dur bir dakika ben de bir azıcık büyüyeyim, sen bana bakıyormuşsun. Çünkü o kadar büyük olmuş.
Aşkım hadi. Aşkım ya hadi.
Ya tamam aşkım ya.
Daha uçaktan atlayacağız aşkım.
Nereden gidiyor?
Aşkım daha uçaktan atlayacağız.
Aşkım büyük. Bak ben de
Bir yıl sonra. O aşkım hadi uçaktan atlayalım mı?
atlayalım.
Bu paraşüte bas aşkım.
Harbi bastım.
Birazdan paraşütün açılacak. Aa!
Aa, üşüyorum.
Ben paraşütün açılmasını istemiyorum. Aa!
Ben de.
Aa!
Hop. Benim hiç canım acımadı. Çünkü zıpladım, su benim canımı acıtmadı.
Aşkım yardım et.
Neredesin? Aşkım. <gasps> Gel aşkım seni
Ambulans çağır aşkım.
Gel seni hastaneye götüreyim.
Çabuk.
Hadi çabuk yetişmeliyim. Doktor. Doktor.
Yiyeceğim mi lan?
Of, doktor neredesin? Heh, doktor. Doktor.
Aşkım hadi. Hadi aşkım.
Aşkım neresi hastane? Bana tarif et, ben gideyim. Götüreyim seni.
Aşkım. Ah.
Nerede hastane? Hastaneci! Hemen dümdüz gideyim. Şurada bir yerde hastane görmüştüm.
Polis, polis, polis.
Hemen şurada. Şurada hastane var. Gitme. Hastane.
Canım.
Bir dakika. Aşkım bir dakika insene bir dakika.
Yardım edin.
Gel yanıma. Gel. Gel aşkım.
Aşkım doktor gelsin bir an hemen. Aşkım hemen doktor gelsin. Ah, ah.
Feyza doktor.
Kerem. Koy şunu.
Feyza doktor.
Oh be.
Arda gel tatlını koydum. Yaptın mı tuvaletini?
Feyza doktor.
İyi rahatladın mı?
İyi abi sen iyi de Rukiye sen bana bak, tuvalet kağıtlarını
Doktor geldi.
Feyza doktor.
nereye atıyorsunuz? Tuvalete mi atıyorsunuz?
Evet.
Aşkıma yardım edin.
Sen iyi misin Rukiye?
Baba haklısın da kova sığmıyor. Göz kadar tuvalet kağıdı.
Feyza doktor.
Abi abicim kanalı tıkıyor işte, tıkıyor.
Tamam, hemen yardım ediyorum. Neyi var?
Adam bizim o kahvaltıyla ata ata geçen şeyi viş getirdiler, belediyenin şeyi çekiyor.
Şiş. Ne olmuştu Kerem?
O tıkıyor kanalı, atmayın. Ufak bir şey koy oraya.
Bayıl.
Tıkar tıkar ya bir sürü uğraşacağım.
Ve
Bayıldı.
Gelmiyorlar bir de kanal açmak için.
hasta iyileşir. Doktor bey, çok teşekkür ederim, beni iyileştirdiniz.
Girmiyor. Ufak bir su koyuyoruz basmalı şu kadar.
Ve bye bye.
Şu kadar.